Galatasaray'dan Skoglund hamlesi. Galatasaray'ın sağ bek arayışında bu kez rotasını İsveç'e çevirdiği iddia edildi. İsveç basınından Sportbladet'in haberine göre Sarı Kırmızılılar Hammarby forması giyen 20 yaşındaki sağ bek Hampus Skoglund için 4 milyon euroluk bir teklif sundu. Genç oyuncu dinamizmi ve önde baskıya yatkın oyun tarzıyla dikkat çekiyor. Hem sağ bek hem de sağ kanat beki pozisyonlarında görev yapabilen Skoglund'un hem dörtlü savunma hem de üçlü sistemde kullanılabilecek esnek bir oyuncu profiline sahip olduğu belirtiliyor. Genç futbolcu bu sezon takımına 3 asistlik katkı sağladı. Skoglund'un istikrarlı performansı dikkat çekerken bu transferin Galatasaray adına hemen katkıdan çok geleceğe yatırım amacı taşıdığı vurgulanıyor. Ancak camiada bu tarz transferlerin zamanlaması sorgulanıyor. Özellikle yabancı kontenjanının dolu olduğu bir dönemde Yusuf Demir ve Jelert'le yolların ayrılmasının beklentiği ortamda alınacak yabancı oyuncuların doğrudan ilk 11'e katkı yapacak seviyede olması gerektiği görüşü hakim. Üstelik Galatasaray bu oyuncuya benzer profildeki Jelert'te de aradığını bulamamıştı. Galatasaray'da ayrılık. Galatasaray'da yaz transfer dönemi yalnızca yeni yıldızların gelişiyle değil, bazı isimlerle yolların ayrılmasıyla da gündemi meşgul edecek gibi duruyor. Bu isimlerin başında ise Kerem Demirbay geliyor. Geçtiğimiz sezon şampiyonluk yolunda kilit rol oynayan deneyimli orta saha oyuncusu bu sezon ortaya koyduğu performansla beklentilerin altında kaldı. Üstelik takımın içindeki rotasyonun dışında kalması Kerem'in moralini fazlasıyla bozmuş durumda. Sarı kırmızı forma altında bu sezon 30 resmi maçta görev yapan Kerem Demirbay, skor katkısı anlamında yalnızca 3 asistle sınırlı kaldı. Her ne kadar istatistikler her şeyi yansıtmasa da Okan Buruk'un taktiksel planlarında Kerem'in geriye düşmesi gözden kaçmıyor. Takımın merkezinde Torreira ve Sara'yla zaman zaman Lemina ile Berkan, Kerem'in rolünü azaltmış durumda. İşte tam da bu noktada Avrupa'dan gelen transfer haberleri dikkat çekiyor. Almanya Bundesliga'dan 3 kulübün Kerem Demirbay'ı radarına aldığı öğrenildi. Galatasaray'daki geleceği belirsizleşen tecrübeli oyuncunun sezon sonunda takımdan ayrılmasına artık kesin gözüyle bakılıyor. Almanya'da daha önce Bayer Leverkusen gibi takımlarda forma giyen ve Bundesliga'yı yakından tanıyan Kerem için bu geri dönüş yeni bir sayfa olabilir. Galatasaray cephesinde ise bu olası ayrılık sürpriz olarak değerlendirilmiyor. Teknik heyet ve yönetim Kerem'in takımdaki mevcut durumunu göz önünde bulundurarak gelen tekliflere sıcak bakıyor. Oyuncunun 2026'ya kadar sözleşmesi bulunsa da ayrılığı hem kulüp hem de oyuncu açısından mantıklı bir çözüm olarak görülüyor. Almanya milli takımında da forma giyen bir isim olan Kerem Demirbay, milli takımda iki maça çıkıp bir gol attı. Galatasaray'a büyük umutlarla transfer olan Kerem Demirbay ilk sezonunda Süper Lig şampiyonluğu da yaşamıştı.
Ancak ne yazık ki ikinci sezon onun adına istikrarsızlıkla geçti. Şimdi gözler yaz aylarına çevrilmiş durumda. Almanya'dan gelecek resmi tekliflerin ardından Galatasaray yönetimi masaya oturacak. Eğer şartlar uygun olursa Kerem Demirbay'ın yeniden Bundesliga sahnesine dönmesi yüksek ihtimal. Sonuç olarak Galatasaray cephesinde sadece transfer çalışmaları değil, kadro mühendisliği açısından ciddi planlamalar söz konusu. Kerem'in vedası bu dönüşüm sürecinin bir parçası olabilir. Peki sizce Kerem Demirbay'la yollar ayrılmalı mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Galatasaray'da sol bek için yeni hedef Maxim. Galatasaray'da sol bek transferinde gündeme Belçika'dan bir isim geldi. Sarı Kırmızılılar Belçika Ligi ekiplerinden Kulüp Brugge'de forma giyen 24 yaşındaki sol bek Maxim de Cuyper'le görüşmelere başladı. Belçikalı yıldız adayı için kulübünün 15 milyon euroluk bir bonservis beklentisi var. Maliyeti yüksek olan genç yıldız adayıyla Fiorentina ve West Ham United'da ilgileniyor. Belçika basınında yer alan haberlerde Sarı Kırmızılıların Maxim de Cuyper transferinde önemli yol aldığı ve oyuncuyu büyük oranda ikna ettiği yazıldı. Kulübüyle 2028 yazına kadar sözleşmesi bulunan de Cuyper'in güncel piyasa değeri ise 12 milyon euro. Galatasaray'dan Ozan Kabak hamlesi. Bu sezon ipi göğüsleyerek doğrudan Şampiyonlar Ligi'ne gitmek isteyen Galatasaray, Şampiyonlar Ligi listesini eksik vermemek adına altyapısından yetişen Ozan Kabak'ı stoper transferi için gündemine aldı. 2022-2023 sezonundan bu yana Alman ekibi Hoffenheim'da forma giyen milli futbolcunun sarı kırmızılı formayı yeniden giymek için takımından ayrılabileceği yazıldı. Galatasaray altyapısında yetişen ve Liverpool dahil birçok Avrupa ekibinde forma giyen Ozan Kabak, Almanya, İspanya ve Fransa temsilcileri tarafından daha yakından izleniyor. Alman basınında yer alan haberlere göre kulübüyle olan sözleşmesi 2026 yazında sona erecek olan Ozan Kabak, yeniden sarı kırmızılı formayı giymeye yakın. Galatasaray'ın 25 yaşındaki eski futbolcusunu transfer etmek istediği kaydedilen haberin detaylarında sarı kırmızılıların teknik direktörü Okan Buruk'un Ozan Kabak'ı çok istediği de aktarıldı. Kariyerinde Galatasaray, Stuttgart, Schalke 04, Liverpool ve Norwich City formaları giyen genç futbolcu, A milli takım formasını da 26 kez giyip 2 de gol attı. Galatasaray Yunus Akgün'le anlaştı. Galatasaray'da attığı gollerle ve gösterdiği performansla taraftarın sevgilisi haline gelen Yunus Akgün'le yeni sözleşme için masaya oturulacak. Daha önce iki kez Adana Demirspor'a, geçen sezonsa Leicester City'ye kiralık olarak giden Yunus, bu sezon sarı kırmızılı formayla patlama yapmayı başardı.
Kerem Aktürkoğlu sonrası ilk 11'de formayı alan Yunus Akgün, Galatasaray'da sezonun yükselen yıldızlarından biri olmayı başardı. Sarı Kırmızılılar prensip anlaşmasına vardığı genç yıldızıyla 2028'e kadar devam etmek istiyor. Yunus'un halihazırda 2026'da bitecek olan sözleşmesini 2 yıl daha uzatmak ve maaşına da zam yapmak için harekete geçen Galatasaray, milli oyuncuyla nihai detayları görüşecek. İşte Galatasaray'ın yeni kalecisi. Sözleşmesi sezon sonunda sona erecek Fernando Muslera'ya veda edecek olan Galatasaray birçok transfer yapmasına rağmen kaleci takviyesini sezon sonuna bıraktı. Sarı Kırmızılılar yerli isim olarak Eyüpspor'dan Berke Özer'le ilgilenirken bir diğer aday olarak da Lyon'dan Lucas Perri ile yakından ilgileniyor. Mali sıkıntılarla boğuşan Fransız ekibinden ayrılma ihtimali bulunan 27 yaşındaki Brezilyalı kaleci Galatasaray'ın radarına girdi. Lucas Perri Sarı Kırmızılılar tarafından sezon sonuna kadar yakından takip edilecek. Sambacı'yı Premier Lig ekiplerinden Newcastle United'da istiyor. 1.97 boyundaki Perri'nin Lyon'la 3 yıl daha sözleşmesi bulunuyor. Futbola Sao Paulo'da başlayan Perri 2022 yılında 350 bin euroya Botafogo'ya, oradan da 3 milyon 250 bin euroya Lyon'a transfer olmuştu. Sambacı kalecinin güncel piyasa değeri ise 8 milyon euro.